Selam. Bugün bahçeme oturdum. Güzel gölge de geldi. Burada benim domateslerim var. Dolaptaydı bunlar. Çürümeye başlamış. Ne yapayım onları? Biraz doğrayayım da şöyle kurutacağım arkadaşlar. Ne yapayım, ziyan olmasın. Hemen başlayalım. Ayıralım çürüğünü çarığını. Allah. Yazık, ziyan olmuş. Şunu ayıralım bakalım. Tamam. Tamam. Bıçağımı aldım. Hemen hop. Başlayalım şimdi. Bunları yıkadık. Hemen böyle siyah yerlerini keseceğiz. Şöyle ikiye bölüp bölüp atacağız. Çürümüş. Hemen başka bir tepsi getirelim. Bir çinko tepsiye koyacağım. Alüminyona koyarsak deler tuz. Onun için şöyle çinko tepsinin içine dizelim.
Tam bu tepsiye göre iyi geldi. Vallahi ne olduysa zaten biraz daha yapacağım da. Şimdilik evde olanları yap. Şöyle gösterelim. Şimdi üzerine biraz ben tuz atacağım. Tuzsuz kurutmayın çünkü sinekler aşırı derecede konar. Ama tuz varsa fazla konmaz. Böyle biraz ben de kaya tuzu atıvereyim dedim ama. Bakalım. Şöyle. <laughs> Oldu. Gördüğünüz gibi bayağı bir tuz serptim. Şimdi yüksek bir yere koyacağız bunları. Güneşi görsün. Domatesleri yüksek kiremitliğe koyacağım. Çünkü şuraya koyalım. Yerlerde durmasın, sinekler düşmesin. Hemen bunu yukarı kaldıralım. Koyduk kiremitliğe. Her gün bakacağız. Yani ezanda da indireceğim aşağı çünkü çiğ düşmesin. İndireceğim. Tekrar alt üst çevirip yine koyacağız. Her gün bakalım kaç günde kuruyacak. Domatesleri kurumaya koyduk. Bugün ikinci günü. Ama hava bugün biraz kapalı. Yine de bir bakalım. Şöyle hemen yukarı. Gördüğünüz gibi biraz renkleri değişmiş, tuzları erimiş. Kuruma yok henüz. Bugün ikinci gün oldu. Ama biraz daha kızgın güneşi görsün. Bugün çevirmeyeceğim alt üst. Çevirmeye de gerek yok arkadaşlar. Şu anda pek fazla bir şey fark etmemiş. Tekrar yukarı koyalım. Hemen yukarı kaldıralım. Tekrar. Domatesleri yukarı kiremitliğe koyduk. Yarın tekrar bakacağız. Tekrar video çekeceğiz. Domates kurularına bir bakalım çatıda. Birkaç gündür. 2 gündür video çekemedim arkadaşlar. 2 gün sonra anca şöyle gösterelim. Şöyle bakın, bayağı kurudu. 2 gün çekmedim. Bugün 5 gün oldu. 5. gün. Havalar ne kadar çok sıcak olursa o kadar güzel kuruyor. Şöyle bakın, arada böyle alt üst çevirdim. Bu sabah bunları ben şöyle alt üst çevirerek koydum güneşe. Şimdi de tekrar diğer taraflarını çeviriyorum. İşte böyle bu şekilde takır takır kurutacağız. Güneş varsa onlar kurur. Ama yoksa kokar. Onun için kokutmamaya, küflendirmemeye özen gösterin. Bakın.
Şöyle tekrar koyalım bakalım güneşe. Hemen güneşe koyalım domatesleri yukarı. Evet, orada dursun bakalım. Evet, yine bir gün geçti. Bir bakalım domateslerimize. Alıyoruz yine domateslerimizi. Şöyle gösterelim. Bakın domateslerimiz kurudu. Tıkır tıkır. Gördüğünüz gibi bu şekilde kurutacaksınız. Şu anda kuruma işlemi bitti. Domateslerimizi kuruttuk. Bu şekilde bir buzdolabı poşetine bir poşete koyup derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Kış aylarında da azar azar böyle çıkarıp, hani çok yaparsanız tabii ki de tatlandıracaksınız kahvaltıya. Ben şimdi bunları hemen size tatlandırma aşamasını göstereceğim. Bakın kış aylarında yapın bunu azar azar. Ben şimdi size göstereyim. Ben hepsinden yapacağım çünkü. Şöyle bunları önce güzel bir suda yıkayacağız. Hemen böyle suda yıkayalım. Önce yıkayalım. Tozu gübürü gitsin. Kahvaltılık yapacağız şimdi bakın. Şöyle bol suda yıkıyoruz. Tozu gübürü gitsin. Evet. Domateslerimizi güzel bir yıkadık. Tozu gübürü gitti. Şimdi domateslerimizi ufak ufak doğruyoruz. Böyle yıkadık ya, hemen doğruyoruz. Şöyle ufak ufak. Evet. Domatesleri şöyle doğradım. Kuru domatesleri. Tamamdır. Bunları güzel bir doğradık. İri ufaklı fark etmez. Şöyle doğradık. Şimdi hemen üzerine sıcak su döküyoruz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bakın sıcak, kaynak, hoşur hoşur su dökmemiz lazım. Bakın şu şekilde döktük. Biraz sıcak su. Şöyle. Suda biraz bekletelim. Biraz 5 dakika bekletelim. <clears throat> Kabarsın. 5 dakika bekledim. Bayağı yumuşadı arkadaşlar. Yani 10 dakikada bekleyebilirsiniz. 5 dakikada bekleyebilirsiniz. Yumuşayana kadar bekleyeceksiniz işte. Şöyle kabıma alıyorum. Şimdi suyunu şöyle bir süzelim. Fazla suyunu. Gördüğünüz gibi yumuşadı şu anda. Domates kurularımız şu anda yumuşadı. Hemen şimdi ocağı yakalım. Tavamızı aldım. Hemen ocağı yakıyorum. Hazırlamış olduğumuz domates kurularını tavaya döküyoruz.
Üzerine sıvı yağ dökeceğiz. Şimdi ne kadar dökelim? Şöyle yarım çay bardağına yakın var ya da yok. Yarım çay bardağı diyelim. Sıvı yağ döktük. Karıştırmaya başlayalım. Üzerine şöyle 3 diş sarımsak. Onları da şöyle ufak ufak doğruyorum. Tatlandırma yapıyoruz arkadaşlar. İsterseniz sarımsakları ezebilirsiniz de, bu size kalmış. Şöyle benim gibi şöyle pıt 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 doğrayabilirsiniz. 3 diş iri biraz ama küçükse 5 diş yapıverin yani. Bu kadar. Hemen onları da şöyle doğruyorum. Tamam, bu da hazır. İçine şöyle kattık sarımsakları da. Mis gibi kokusu yayıldı. Biraz üzerine karabiber ilave ediyorum. İsteğe bağlı. Kekik de ilave edebilirsiniz. Kimyon ilave edebilirsiniz. Yani size kalmış bu aşama. Bu şekilde karıştırıyoruz. Kuru nane ilave ediyorum. Dediğim gibi her şey size kalmış. Çok fazla koymayacağım. Nane kokusu fazla baskın olmasın. Şöyle. Karıştıralım. Şöyle güzel bir kavuruyoruz. İşte orada YouTube'da birçok kişi tatlandırma gösteriyor da böyle tatlanır böyle. Arkadaşlar öyle hemen şişeye yağ basıp olmaz. Mis gibi oldu var ya, kokusu şu anda buram buram. Hele sarımsak girdi mi tamam. Başka ben baharat aramam. Sarımsak önemli olan. <laughs> Şöyle. Tuz atmıyorum. Çünkü domateslerimiz tuzlu. Yıkasak da yine tuzlu bunlar. Tuzu gerek yok ama şöyle bir bakalım. Vallahi tam ayar. Ay nasıl güzel kokuyor var ya. İşte baharatlandırdık, gördünüz mü? Esas kuru domatesler tatlandırma böyle olur. Bu şekilde kış ayında yapın. Yani kış aylarını tüketeceğiniz zaman kahvaltılarınıza yapın. Kurutun domateslerinizi. Koyun dolaba koyun. Şu anda havalar sıcak arkadaşlar. Bunlar da sıcakta güzel kurur. Güneşin bol olduğu zaman da güzel kurur. Aşırı güneşli havalarda güzel kurur. Vallahi oldu. Şimdi kapatalım. İşte oldu. Bu kadar basit. Evet, hazırladığımız, tatlandırdığımız domates kurularını bir tabağa koyalım bakalım. Şöyle güzel olsun.
İşte böyle kahvaltıda bunu sabahleyin tüketin. Ekmeğinizin üstüne koyun. Ekmeğinizi banın, ne yaparsanız yapın ama bu tadı bir daha hiçbir yerde asla bulamazsınız arkadaşlar. Yine size hiçbir yerde tarifi olmayan harika bir tarif gösterdim. Tabi herkes domatesi kurutuyor ama gerisini göstermiyor. Şöyle gösterelim, süper oldu. Evet arkadaşlar, bir haftadır domateslerimizi kuruttuk. Yukarıda keremetlere koyduk. Yavaş yavaş kurudu. Çok sıcakta çok çabuk kurur. Biraz bizim arada serin oldu hava ama yine de kuruttuk. Şimdi bunu böyle ekmeğinizin üzerine koyup oo, çok tatlı. Yiyeceksiniz. Süper bir tarif verdim sizlere. Yapın, zamanı geçmeden bol bol kurutun da bu tarife. Kış aylarında da bir bakın nasıl yaptığımı görün. Siz de yapın. Hadi bakalım. Şimdilik benden bu kadar. Videomu burada bitiriyorum. Bir haftadır videoyu çekiyorum. <laughs> Kurutma aşamasını yavaş yavaş size göstermek için bir haftadır aşağı yukarı videoyu devam ettiriyoruz. Umarım siz de bu tarifi yaparsınız. Bol bol domateslerinizi kışlık kurutun. Bu şekilde soslandırın, tatlandırın. Hadi bakalım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yeni güzel tariflerde görüşmek üzere.